Kamyonunda yaralı halde bulunan şahıs hastaneye kaldırıldı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Lütfen beğen butonuna basınız. Çok sağ olun. Karaman'da akşam saatlerinde yaşanan olay kentte kısa süreli bir hareketliliğe neden oldu. Gazidükkan Mahallesi'nde park halindeki bir kamyonun içerisinde yaralı bir şahsın bulunması üzerine polis ekipleri alarma geçti. Edinilen bilgilere göre olay, akşam saat 20.30 sıralarında 108. sokak üzerinde meydana geldi. Rutin devriye görevi yapan polis ekibi, yol kenarında park halinde duran bir kamyonu fark etti. Aracın şoför mahalline yaklaştıklarında içeride bir kişinin hareketsiz şekilde oturduğunu gören ekipler durumu kontrol etmek istedi. Yapılan incelemede İ.M. isimli şahsın elinden bıçakla kendini yaraladığı ve kan kaybettiği belirlendi. Kamyonun kapılarının içeriden kilitli olması nedeniyle polis ekipleri ilk anda içeri giremedi. Bunun üzerine olay yerine derhal itfaiye ve sağlık ekipleri çağrıldı. Polis bir yandan şahısla iletişim kurmaya çalışırken diğer yandan kapıyı açmak için çaba gösterdi. Olayın gerginliği giderek artarken polis ekipleri itfaiye gelmeden kamyonun kapısını açmayı başardı ve yaralı şahsı dikkatli bir şekilde dışarı çıkardı. Sağlık görevlileri hemen müdahalede bulundu ve kan kaybı yaşayan şahsın hayati tehlikesini kontrol altına almak için ilk tedavisini olay yerinde gerçekleştirdi. Daha sonra ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan İ.M., acil serviste tedavi altına alındı. Doktorların müdahalesiyle sağlık durumunun stabil hale getirildiği öğrenildi. Polis ekipleri olayın ardından kamyonun çevresinde inceleme yaparak delil topladı. Yapılan araştırmada yaralı şahsın hakkında yakalama kararı bulunduğu ve bir süredir arandığı tespit edildi. Olayın kesin nedeni henüz netlik kazanmazken şahsın psikolojik sorunlar yaşadığı ve bu nedenle kendine zarar vermiş olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Mahalle sakinleri olay anında siren sesleriyle dışarı çıktıklarını ve polisle sağlık ekiplerinin hızlı bir şekilde müdahale ettiğini ifade etti. Polis ekipleri olayla ilgili geniş çaplı tahkikat başlatırken yaşanan bu üzücü olay Karaman'da kısa süreli paniğe neden oldu. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak 100 binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.